Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bottle Flip oynayacağız. Şişemiz burada.
Part iki yapacaktık.
Şş, şöyle durursa bir puan. Şöyle durursa beş puan. Ee,
Ha, sana anlattım bitti.
on, onda bitiyor arkadaşlar. Hadi. Benden başlasın.
Hadi bakalım. Şu an sıfır sıfır.
Evet, sıfır sıfır. Atamadım. Attım. Atamadım. bir sıfır.
bir sıfır.
Bende.
He doğru.
Ben böyle yapacağım.
Öyle yap.
Al. Az daha duruyorduk ha kapak üstü.
Evet.
Ben kapak üstü durdurmaya çalışacağım.
Olmaz ki.
Olur. Ok okulda geçen gün okulda durdurdum. Al. Yap.
Aman burun çarptı.
Az daha duruyordu arkadaşlar. At Muhammed. Kanalın sahibi bu arada Muhammed, ben değilim.
Aynen.
Evet. Attım.
Sesim biraz çok dik gözüküyor arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Aslında ben öyle konuşmuyorum.
Evet. Muhammed.
Sen, yani kamerada
Muhammed yüz abonede, üç yüz abonede yüzünü gösterecek herhalde, değil mi?
Aynen. Evet. Ha böyle diyorsun da hemen üç yüz olacak.
Olmaz herhalde ya. Siz abone olursanız olur.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar az daha oluyordu kapak üstü ya. Muhammed attı olmadı. Ben attım olmadı.
Olmadı.
Kapak üstü durduracağım ben çünkü.
Anan.
Aa yaptım. üç.
Doğru. İkiydin oğlum.
üç. iki mi?
İkisin. İki değil miydi arkadaşlar?
Tamam iki. ikiyim ikiyim.
Tamam.
üç.
Üçsün. Dörtsün.
dört. Al. Tam dört mü arkadaşlar? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şu an ben sıfırda bıraktı arkadaşlar Berat.
Kapak üstü durursa dokuz olurum. Sen de kapak üstü durdurabilirsin ha. Belki sen şimdi kapak üstü durdurursun.
Nasıl durdur?
Hadi sen de. Ver. Bu durursa Muhammed bana tokat atsın. Oh be, kurtulduk.
Ee, ben iyi bir insan değilim.
Beyaz çoraplar çok da ne?
Ben iyi bir insanım.
Değilsin.
İyiyim aslında.
Aslında iyi, ona göre şey olmaz. Kapak üstü dursun.
Ee, ben Berat hiç sevmiyorum. Zaten
Kap kapak üstü durursa kapak, kapak üstü durursun.
Ee, ne sorsam?
Hadi Muhammed.
Ben büyüyünce çok çok zengin olacağım.
Olacak.
Olacağım.
Hadi. İki, kaç kaç? İki, dört bir.
Sen dörtsündü, herhalde bir oldum.
Dört bir.
Evet.
Dört bir. Hadi.
Ee, büyüyünce çok güzel arabalarım olacak.
Dört bir.
<laughs> Olacak.
Beş. Dört bir. Dört iki.
Karıştırdım.
Dört iki.
Ee, büyüyünce büyüyünce çok iyi bir insanım olacak.
Dört iki. Hadi. Hayır. Olmadı. Dört iki.
Berat'ın yüzünden oldu arkadaşlar.
Benim ne suçum var lan?
Ee, çek oturuşu yapıyor Berat arkadaşlar. Ee, şimdi büyüyünce Bugatti'm olacak.
Ya kafadan at işte ya. Hadi yap.
Tamam.
Olmayacak bak Bugatti. Rüyanda görürsün Bugatti'yi. Hadi al sen de.
Büyüyünce Lamborghini'm olacak. Neden olsun ki?
Büyüyünce, büyüyünce Muhammed'i döveceğim.
Büyüyünce abim benim evimin paralarını alacak. <laughs> Almayacak.
Büyüyünce Muhammed'le beraber yaşayacağız.
Ee, büyüyünce Berat'la kuzen olacağız.
Ne alaka?
E, zaten bir kuzeniz. Neyse soruyu sormayayım.
Hadi.
Tamam. Değil miyiz?
Büyüyünce benle Muhammed çok iyi birisi olacağız.
Ee, büyüyünce çok güzel kalecili ol kaleci olacağım.
Evet.
Olacağım.
Hadi ikisin. Üçsün, üçsün. Üç, dört.
Ee, büyüyünce çok sınav notları ve hep beş olacak. Yani diyorum da arkadaşlar not, not sınav not. Aman boş verin arkadaşlar.
At, at işte at.
Olmayacak. <laughs> beş olmayacak, sıfır olacak.
Ya al şunu ya.
Ee, büyüyünce büyüyünce ne diyeceğim lan ben?
Büyüyünce çok... Ha, at işte ya.
Büyüyünce Muslera gibi olacağım. Lan asla kabak tutuyordu. Pardon.
Kapak üstü durdu. Yeah.
Ee, büyüyünce Berat'la Berat'la çok kavga edeceğiz. <laughs> Diyeceğiz.
Aa beş. Hayat sevince beş tane, beş tane daha yaparsan.
Eh. Büyün, büyüyünce Berat'la çok çok iyi bir ka- beraber kanka olacağız.
Evet.
Olacağız.
Hadi dörtsün beşin. Yap bir kere daha kanki.
Ee, büyüyünce hep büyüyünce kaleden gol atacağım. Altay gibi aslında.
Beş dört değil mi?
Evet. Ee, büyüyünce aynı Roberto Carlos gibi vuruş yapacağım. Olmayacak.
Kaleci Mustafa.
Ee, büyüyünce aynı Panter gibi olacağım.
Durmadı durmadı.
<laughs> Bak.
Niye durmuyor?
Ben Azim Spor'a gideceğim yani Berat'la. Gitmeyeceğim. Niye gitmeyeceğim o zaman?
Ya bu, bu, bu şey değil ki. Bu durursa Muhammed'le kardeş olacağız.
Durmuyor.
Uy, altı.
Kardeş olduk. Ver. Ee, biz biz büyüyünce Berat'la hiç hiç birbirimizi sevmeyeceğiz. Olacak mı acaba? <laughs> Zaten oldu.
Büyüyünce Muhammed'le abi kardeş olacağız. Aa, yedi. Büyüyünce çok güçlü olacağız. Sekiz. Büyüyünce çok dayak yiyeceğiz. <laughs> Yedi. Yemeyeceğiz.
Büyüyünce çok yumruk atacağız kendimize.
Büyüyünce Muhammed'le hep kavga edeceğiz.
Ben de aynını yapayım mı?
Evet.
Büyüyünce, büyüyünce Berat'la çok kavga edeceğiz.
Büyüyünce Muhammed'le hep hep birileriyle kavga edeceğiz. Ben sekizim ha. Sen kaçsın? Dörtsün.
Evet.
Dört. Beş gibi bir şey. Dört dört hadi.
Ee,
Büyüyünce benle Muhammed kan, kan kardeş olacağız.
anladım.
Büyüyünce Muhammed'le ee, hep dövüşe gideceğiz.
Ee, büyüyünce Fenerbahçe'ye gideceğim. Acaba olacak mı? Oh be olmadı. Oh be Galatasaray'dan ayrılmam.
Büyü, büyüyünce namaz kılacağız. Kılacağız. Dokuz. On kazandı.
Şimdi
Şampiyon. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bu da bizim şeyimiz. Muslera Fan.
ve burada bir burada Berat <laughs> çok komik.
yirmi beş dakika önce, belki de yirmi beş dakikaya geçmiştir. Bu da belki bu da belki beş saat olmuştur.
Berat'ın tipine bakmayın arkadaşlar.
Bu da belki beş saat olmuştur.
Arkadaşlar Berat'ın tipine bakmayın siz.
Arkadaşlar bir videonun da daha sonuna bak geldik. Hadi diğer videoda bay bay.